Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Barbie bebeğimize, peki yani yüzü boyalı Barbie bebeğimize güzel böyle okul eşyaları gibi günlük hayatta kullanabileceği eşyaları yapacağız arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Barbie'ye ben Eylül
Ben de Irmak. Hep bunu söylüyor. <laughs> Evet. Tanımayan arkadaşlarımız için, bilmeyen. Evet. Şimdi gördüğünüz üzere bu. Bunun yüzü boyalı. Eylül bunu boyamış. Can, canı, can sıkıntısından demiş ki bunu boyayayım demiş. Bana öyle diyor vallahi ama çok kötü oldu. Eğer bunun yüzü nasıl çıkar böyle bilginiz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Eğer yorumlar açıksa.
ama bebeğim bebeğim.
İşte ay ayakkabılarını giydirmeyi unutmuşuz.
Merhaba.
Şurada çok tatlı minicik topuklu ayakkabıları var.
Bir de şurada şurada türkü kurdele var.
Evet evet hadi.
Diyemedim.
Evet hemen videomuza geçebilir miyiz? Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimi hemen hazırladım.
Ver.
Ee, bir dakika. Bu A dört kağıdı ne için vardı? Hemen unuttum.
Ben şu an aç.
Ha, hatırladım hatırladım tamam. Üst üste koydum da niçin yapacaktım bir an unuttum. Evet şimdi.
Bu köpük kağıdı.
Hayır, köpük kağıdı değil bu. Eva kağıdı arkadaşlar. Eva. Tamam mı?
Köpük kağıdına benziyor. Hani yumuşak ya.
Neyse tamam. Ee, şimdi burada daha bir küçük A dört kağıdımız var. Peki sizce bunlarla ne yapacağız Barbie bebeğimize? Tabii ki de kitap yapacağız. Öyle bir söyleyeyim mi? Kitap yapacağız. Evet şimdi kitabımız böyle tabii ki de büyük olmayacak. Minik boyda olacak.
Şurada olacak. Şuradan keseceğiz. Şuradan da keseceğiz.
Makasımız yok.
Şuradan keseceğiz.
Kalem kutum yardıma koşuyor şu an. Evet.
Görmüş o yeşil.
Eğer bu videoyu bizden yani küçükler izliyorsa lütfen makası kullanırken ebeveynlerden yardım alsınlar. Yoksa parmağını kesebilirler. Elle bile biz çok vermiyoruz. Düz bir yerden keselim. Şimdi birazcık kamerayı biraz yakınlaştırmam lazım.
Başlama şurada gör.
Evet.
Arkadaşlar ben görün aldığım ağzı görünüyor sadece.
Şimdi ne yapacağız? Hmm, kitabın boyu bu kadar olsa gerek. Biraz böyle ölçüm yaptım ama şöyle size de göstereyim.
Görmüyor ki arkadaşlar makas.
Görmüyor mu? <laughs> Görüyormuş Eylül. Bu arada arkadaşlar bazen video çekemiyoruz.
Makas görüyor.
O yüzden özür dileriz.
Evet.
Abone ol butonunun tam yanında arkadaşlar zil var. O zili açarak video çektiğimiz zaman böyle videolarımızdan hemen haberdar olabilirsiniz. Ve abone olmayı da unutmayın.
Yani like da atmayı unutmayın.
Ya çok mu ince oldu? Olsun arkadaşlar, o kadar kestik. Belki bir tane daha kitap yapabiliriz.
Arkadaşlar zaten Barbie bebeklerimiz minik. O yüzden de minik kestik. O yüzden de minik kesmesi daha iyi olur.
Şimdi bunun tam ortasını bulacağım. Şöyle ikiye katlıyorum.
Arkadaşlar birazcık Allah birazcık da surat size süslü olsun.
Hı. Hı hı. Evet, kawaii. Kawaii mi deniyordu? Evet. Onlardan falan çizeceğiz, böyle gözler falan. Çok tatlı duracak. Öyle şeyleri çok seviyorum.
Ben de Gülen seviyorum.
Bir de arkadaşlar ben böyle el yapımı da videolarını falan çok beğeniyorum. İzliyorum. Ben de dedim çekeyim.
Bunu ne için kullanacağınızı düşünüyorsunuz? İçi için kullanacağız arkadaşlar.
Evet, yaprakları için. Ben arada videoyu durduracağım.
Yaprak değil yalnız.
Yani keseceğim arkadaşlar videoyu. Yoksa bir canınız sıkılabilir. O yüzden. Şimdi bir dakika sayfalı. Ay düşürüyordum. Şöyle yapalım.
Şu an koltuk gibi durdu.
Koltuk mu?
Evet.
Hem bebeğimize de uygun olacak. Kırmızı arkadaşlar. Bebeği tekrardan gösterelim. Hani kırmızıyla uyumlu olacak. Bu genellikle
Hadi et, eteği var ya kırmızı o da.
evet, çok güzel bir bebeğimiz. Arkadaşım bana yılbaşı çekilişinde çıkmıştı.
Koltuk. Ama gerçekten de yılbaşı eteğine benzemiyor mu?
Çok kullanışlı yani. Hı hı. Yılbaşı ko- kombini gibi aynı.
Hmm. Belki yılbaşı. Arkadaşlar yılbaşı kombini istiyorsanız like atmayı
Arkadaşlar en iyisi ben keseyim geleyim direkt. Evet arkadaşlar, şimdi böyle direkt şerit gibi kestim. Ver bakalım onu. O nasıl bir sesti? Culuk diye bir ses çıktı. <laughs> Evet. Şimdi kitabıma göre ölçüm aldım.
unutmayın.
Şöyle katlıyorum. Sonra bir arka. Yani hani eğer yelpaze yapmayı bilen varsa yelpaze gibi olacak. Söyleyeyim. Ben katladım, isterseniz gelin. Evet arkadaşlar, katladım. Burada artan bir kısım oldu. O yüzden bunu hemen keselim.
Makasımızla.
Birazcık daha bastırayım ki izi çıksın. Evet. Açıyorum.
Evet.
Açıyorum.
Evet.
Açtım. <laughs> Evet. Şöyle bir şey olacak.
Bunu biz annemle süs yapmıştık.
Evet. Böyle bir süsler yapıyordu annem falan. Ben yapmayı tam bilmiyorum. Evet. Şimdi işte şunu. Arkadaşlar yanlış yapmışız. Bu ne? Yaprak resmen çıkıyor yani, kitabın yaprağı. Çok orantısız yaptığımız anlaşılıyor.
Çıksın.
Şöyle yapsak hiç olmaz. Neyse arkadaşlar, yapıştırırız. Yapıştırdıktan sonra artık bir şeyler yapacağız.
Şurayı keseriz.
Ya da yeniden mi yapsak? Ama A dört kağıdını boşuna harcamayalım arkadaşlar.
Yok yok.
O kadar ağaçlar falan kesiliyor. Evet, şimdi arkadaşlar ben silikon tabancamı fişe takayım ve sonrasında sizlerle birlikte karşınıza çıkacağız. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey buldum. Ben dayanamadım gerçekten orantısızlığa. Şu kitabın alt kısmını şuraya böyle size göstermem lazım, yoksa yapamam.
Şuradan şöyle kesiyorum. Bu artan kısımların hepsini alacağım. Bu arada silikon tabancası ısınıyor.
Hı.
E, fişe takılıyken.
Arkadaşlar büyükleriniz yokken sakın denemeyin.
Evet arkadaşlar, e, ayakkabı videosu çekmiştik bir keresinde. Hatta ayakkabımız şurada.
Hı.
Elini çek istersen, çok büyük gözüküyor. Kamerayı direkt kaplıyor. Evet. Gördüğünüz gibi bunları yaparken arkadaşlar silikon tabancası elime hep değdi. Gerçekten çok kötü yakıyor. O yüzden dikkatli olun.
Arkadaşlar bir de şurada dikkatsiz bir şey oldu. Biliyorsunuz boncukları çıktı.
Ya hayır ya, yapma.
Ne? <laughs> Arkadaşlar gülen yüz suratı yaptı.
Olmadı arkadaşlar ya.
Olmadı mı? Dur. Olur olur.
Orantısız oldu. Normalde oluyor.
Oldu mu?
Biz yapalım gelelim bence arkadaşlar. <laughs> Yoksa olmayacak video. Evet arkadaşlar, şimdi ben <laughs> yaptım.
Ver.
Gerçekten iki saat kağıdı böyle düzgün yapmakla uğraştım. Bir sürü şöyle kağıt şeritleri falan var. Sonunda şeyi, yani doğru orantıyı buldum.
Arkadaşlar Arkadaşlar biliyorsunuz bunları daha çok kesince ağaçlarımız kesiliyor.
Yani evet, o yüzden A dört kağıtlarını boşuna harcamayın. Yani mesela bunu belki bu videoda başka bir şey için de kullanabiliriz. Hemen tam gaz devam ediyorum arkadaşlar. Çünkü çok uzun sürdüğünü düşünüyorum. O yüzden hemen şöyle yapıştırdım.
Kırmızı pembe.
Evet, yani tam şuraya silikon sıktım. Tabii iç tarafına silikon sıktım. Şimdi arkadaşlar bunları böyle yaptığımız için gördüğünüz gibi şöyle şöyle şey oluyor.
Arkadaşlar ben de gerçekten
O yüzden onları şimdi kesiyorum.
sakın kesme. Ne yaptın?
Ay, kötü bir şey yapmıyorum Eylül. Yani bunu yapmamız lazım. Biz kesip gelelim ki video uzamasın daha fazla. Evet arkadaşlar, güzel bir kitabımız oldu şöyle. Eylül de bu arada su içmeye gitti. Hemen şöyle ben de bir resim için kalemleri seçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi boyamı aldım. Hemen şuraya bir göz çizeceğim. Size maalesef gösteremiyorum. Eylül de bir gelemedi. Evet şöyle bir de ağız çizeyim. Arkadaşlar çok tatlı oldu bakın. Hem minicik kitap hem de bu yüzler falan çok komik oldu bence. Ben buna biraz daha yazılar ekleyeyim. Sonra videomuza devam edebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yazdım. Biraz elim boyu oldu. Bakın. Hello yazdım. Belki ters görebiliyorsunuz ama ben yine söyleyeyim dedim. Şöyle minik kavaili.
Ben görmedim abla. <gasps> Çok tatlı olmuş.
Arkadaşlar bu arada bu beyaz benekleri falan onu ojeyle yaptık. Annem bunu duymasın. <laughs> Evet, biz diğerine videoya geçelim en iyisi. Yani diğer video demişim. Diğer dıy videomuza Eylül. Yine her zamanki gibi mahvetti arkadaşlar.
Kırdım.
Gözünü mahvetti. Eylül'den uzak dursun ne mümkünse.
<laughs>
Evet arkadaşlar şimdi ay Koluma bir şey gelmiş. Hem diğeri düşünce lazım olan tek şeylerimiz kürdan ve rengarenk boyalar.
Bunları bunlar.
Guaj boya, her şey olabilir. Yani isterseniz siz işte böyle şeyi kullanabilirsiniz.
Bunları almıyorum.
Adını unuttum. Keçeli kalem. Evet, keçeli kalemler de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ama niçin kullanacağız? Şimdi ona geçelim. Şimdi bunları, şu kürdanları tam ortasından ikiye bölüyoruz ve geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Eylül biraz daha kameraya yaklaşsana. <laughs> Eylül sanki videoda değilmiş gibi şöyle minik minik böyle hepsini ikiye böldüm. Ve şimdi siyah boyamızı alıyoruz.
Ben de pembe boya alacağım.
Pembe boyayı almayacaksın. Şu an almayacaksın.
Ben niye boyamıyorum?
Boyayacaksın. Bir saniye.
Ben bu fırçayı...
Arkadaşlar normalde daha bir sürü şeyler yapacaktık ama sanırım vaktimiz yetmeyecek. Şu an görüyorum on dakikaya ulaşmışız.
Ya bana da fırça var.
Tamam Eylül bekle. İlk önce şunların, yani kürdanın sivri ucunu siyaha boyuyoruz. Bu arada arkadaşlar kalem yapacağız. Söylemeyi unutmuşuz. Hemen direkt yapım aşamasına geçiyoruz ama
Koyu mavi gibi görünüyor.
ne alaka? Ucunu boyuyorsunuz.
Bana öyle <laughs> geldi.
Hepsinin ucunu siyah boyayabilirsiniz isterseniz.
Hayır hayır. Pembe de boyayım. Bütün renkleri boyayım hatta.
Ay pardon, aynen bir tanesini siyah boyayacaksınız arkadaşlar. Ben yanlış dedim. <laughs> Yanlış yönlendirdim şu an. Ay. Biz boyayalım geleyim en iyisi. Evet arkadaşlar, ben yaptım. Şöyle göstereyim. Net kuruma, daha kurumadılar.
Bu da benim.
Kırmızı kurumadı. Kırmızıyı böyle buraya alayım.
Hı hı.
Ama bunlar kurudu arkadaşlar ya. Boyadım. Bakın. Burada mor. Şöyle göstereyim. Mor bir kalemimiz oldu. Burada harika bir pembe kalemimiz oldu. Gerçekten kuru boya gibi oldu. Bunlar da yeşil ve mavi arkadaşlar. Gerçekten harika oldular. Burada da kırmızımız var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bence kırmızı. Bununla çok uyumlu oldu. Ne bileyim bu. Gerçekten çok uyumlu oldular. Ben bunları çok beğendim. Normalde arkadaşlar vaktimiz olsaydı bir de unicorn'a kalemlik yapmak istiyordum. Yapalım mı sence Eylül?
Yapalım.
Eylül de burada arkadaşlar. Videodan direkt çıktı arkadaşlar. Boyalarla oynamaya geçti. Yapalım mı arkadaşlar?
Yapalım.
Sizi kırmıyorum ve hemen yapmaya geçeceğimiz için malzemeleri ben getireyim. Arkadaşlar ilk önce şöyle dikdörtgen kare, yok dikdörtgen arkadaşlar uzun. O yüzden şöyle keçe aldım. Eva kağıdı alacaktım. Eva kağıdını bulamadım. O yüzden ben de keçe kullanacağım. Şöyle kenarlarını güzelce kesiyorum. Şimdi bunu böyle yuvarlayacağız. Kalem kutu yapacağız.
Abla devirecek bu.
Arkadaşlar bir dakika göstereyim. <laughs> Eylül boyalardan kule yaptı. Evet, işte ben burada video çekerken Eylül de bunlarla uğraşıyor. Birazcık şöyle.
<laughs> Adam bu da evrilecek ya.
Evet. Tamam, Eylül biraz sessiz ol çünkü video çekiyorum şu an. Şöyle ince yaptım.
Şimdilik.
Bunu şöyle silikon yardımıyla şöyle bir şey olacak. Altında şöyle yuvarlak e, keçe kağıt, keçeyle güzel yuvarlak bir kalem kutu yapacağım.
Şimdi hangisi dökecek bunu bilmiyorum.
O zaman görüşürüz.
Ya bu da verildi.
Ay kapat. Ya arkadaşlar şunu fark ettim de unicorn'u dedim. Sadece direkt bir şerit gibi böyle kesmişim bırakmışım arkadaşlar. Son anda aklıma geldi. Şöyle unicorn kulakları yaptım. Arkadaşlar normalde bu biraz daha dümdüzdü. Buralar falan doluydu. Böyle bir kesim yaptım. Umarım olur. Şu an silikon tabancasının e,
Arkadaşlar ablam unicorn sevdiği için dedim.
evet unicorn'a bayılırım. <laughs> Bu arada arkadaşlar daha demin videoyu kesmeyi unutmuşum.
Ben de.
O yüzden birazcık sakarlık olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar etraf kesinlikle battı. Ve unicorn'lu kalem kutumuzun son hali böyle. Tabii ki de son hali böyle olmayacak.
Arkadaşlar ben de kalem kutu yaptım.
Arkadaşlar Eylül'de işte küçük böyle almış, böyle birleştirmiş. Sizi görebiliyorum. <laughs> Böyle bir kalem kutu yapmış. Ama ben hemen videoma devam ediyorum çünkü az zamanım kaldı arkadaşlar. on üç dakika oldu.
Ablam çabuk yap yoksa
Arkadaşlar bu kadar
süremiz bitecek.
çok da uzun olsun istemiyorum. Çünkü insan gerçekten belli bir zamandan sonra bakıyor. O yüzden ben kısa sürede video çekmek istiyorum. Böyle on üç dakikayı aşmayacak bir şekilde.
Arkadaşlar biliyorsunuz
Böyle arkadaşlar burada A dört kağıdını yaptım.
bu kalemleri koyuyorsunuz bunun içine.
Evet koyacağız. Eylül şu an beni lütfen engelleme arkadaşlar.
Tamam.
Ay düştü. Şöyle altı kapalı oldu. Böyle bir kalem kutu. Normal böyle şeyle olmayacak. Eylül ver çabuk. Şimdi arkadaşlar buna gözler ekleyeceğim de altına ufak bir böyle hani kızar, kızarmış bir yanak yapacağım. Sonra sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere şu anlık. Evet arkadaşlar şimdi unicorn kalem kutumuzun son halini size göstereceğim. üç, iki, bir. Arkadaşlar çok tatlı oldu gerçekten.
Ben tam göremedim ama.
Şurada kulakları var. Şu an senin görmen önemli değil arkadaşlarımızın. Şurada boynuzu yaptım, böyle gözleri var. Kulaklarını gördüğünüz üzere pembe boyadım. Ay görmediğiniz üzere demez desem daha doğru. Altına kızarmış bir yanak gibi yaptım. Çok tatlı oldu. Şimdi hemen hız kesmeden kalemlerimi koyacağım. Kalemlerim hep dağılmış Eylül. <laughs> Bakın arkadaşlar tatlış kalemlerimi hemen koyalım. Bence arkadaşlar güzel oldu. Yapmak istiyordum.
Ben Sen bana çok kötü davrandın.
Evet arkadaşlar.
Herhalde sen bana çok...
Eylül'de oyun oynuyor.
Ben
Eylül gider misin? Rica ediyorum. Şöyle güzel bir kalem kutu oldu.
rengarenk benim.
Ve bugünkü yaptıklarımızdan üçüncüsü. Hatta birincisi diyebilirim.
Kırmızıyla şu uyumlu oldu.
Evet. Bence güzel oldu. Daha yakından göstermek istedim. Şöyle kalemleri hatta şöyle dizim ben geleyim. Evet arkadaşlar, bence aralarından en güzeli pembe oldu ya. Pembe tam bir kalem gibi. Şöyle yine aynı şekilde kitabımızı da yine gösterelim. Bu da vazgeçilmez, böyle hello falan yazdım. Bir de son olarak bu arkadaşlar. Birazcık dağınık masamızı da görmüş olabilirsiniz. Evet Eylül, şimdi kapanışı yapabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu videoyu sığdıramız, sığdıramadığımız bir sürü böyle yapacağımız şeyler falan var. Bunu başka bir videoda görebilirsiniz. O yüzden takipte kalın. Cumartesi yani bu videodan iki üç gün sonra falan yine video gelecek. Güzel bir video gelecek arkadaşlar. Bomba gibi video gelecek umarım. Evet. Ne diyorduk Eylül?
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı ve be- videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.